Evet, merhaba arkadaşlar, ben Utku. Bugün yine bir tanıtım videosu ile beraberiz arkadaşlar. Kısa süreli bir e, ayrılığın ardından tekrardan e, yine bir tanıtım videosu ile beraberiz. Peki e, bugünkü tanıtım videomuz ne? Huawei'nin e, yeni çıkartacağı bir telefon modeli arkadaşlar. Huawei Honor sekiz. Peki arkadaşlar, bu arada bir iki soru gelmişti bana. Ben onları hemen cevaplamak istiyorum öncelikle. Ee, bana niye oyun videoları çekilmiyor gibisinden küçük sorular ol-, e, geldi arkadaşlar. Oyun videoları çekmememin sebebi şu sıralar arkadaşlar oyunlarla pek aram yok. Ben de tanıtım videolarına biraz ağırlık verip kendimi tanıtım videoları çerçevesinde geliştirmeyi, e, geliştirmeye çalışıyorum arkadaşlar. Çünkü, e, hem oyun videoları çekip, e, hem de tanıtım videoları çekmek istiyorum. Ancak bu dönem içerisinde tanıtım videolarına ağırlık verip kendimi, e, tanıtım videoları çerçevesinde daha geliştirebilirsem arkadaşlar, e, benim için, e, daha iyi olacak. Çünkü, e, bildiğiniz gibi tanıtım videoları da insanlar izliyorlar yani. Neyse arkadaşlar, konumuza gelelim arkadaşlar. Huawei bildiğiniz gibi büyük bir, e, artık yani ben hatırlarım, ben, e, on beş yaşındaydım. O zamanlar ilk Huawei ile tanışmıştım. Yani gayet güzel bir tasarımı vardı. E, Android tabanlı bir işletim sistemi vardı. Ve, e, yani tamam belki bir Samsung değildi, bir, e, Sony değildi ama yine de tasarım açısından, incelik açısından ve kalite açısından, e, gideri olan bir telefondu ve Huawei bugünlere gelmiş, yani bugünlere kadar kendini hep sürekli yenileyen ve geliştiren bir Çinli bir telefon üreticisi haline geldi ve sürekli, e, yükseliyor. Ben şimdi kaç yaşındayım? Ben şimdi on sekiz on dokuz yaşlarına geldim ve arkadaşlar bugün, e, Artık e, kaç yıl geçti aradan? üç, dört, beş yıl geçti yani aradan. beş, beş yıl geçti aradan ve bugün yani ben dokuzuncu sınıfta ilk kez gördüğüm Huawei ile bugünkü gördüğüm Huawei arasında dağlar kadar fark var. Ve arkadaşlar Huawei uzun zamandır konuşulan e, yepyeni bir telefonla piyasaya e, bomba halinde düşecek bir telefon hazırlıyor arkadaşlar. Ve arkadaşlar bazı sızıntılar olmuş. Ben de biliyorsunuz bu sızıntıları konuşmayı seviyorum. Ee, önceki iPhone yedi ve ondan önceki Samsung videomdan da bileceksiniz ki <clears throat> sürekli bir sızıntılar konuşuyordum. Ve bugün de yine e, o sızıntılar hakkında konuşacağım arkadaşlar. E, tabii sızıntıların yanı sıra resmi bilgiler de var arkadaşlar. Bu sefer sadece sızıntılar yok. Resmi bilgiler de var elimde. Bu resmi bilgileri de değerlendirip e, onun üstüne de biraz kendim yorumlamayı düşünüyorum arkadaşlar. Artı teknik özellikler vesaire de neredeyse her şey resmiyete kavuşmuş gibi gözüküyor arkadaşlar. Ve e, tasarım hakkında, görsellik hakkında, işlemci hakkında çok net bilgiler var arkadaşlar. Hemen o bilgilere geçeyim artık arkadaşlar isterseniz. Evet arkadaşlar, Çinli telefon üreticisi Huawei son dönemde oldukça bu yeni telefon için bayağı bir meşgul arkadaşlar. Daha geçen ay Huawei V sekiz piyasaya süren şirket şimdi de yeni bir telefonu çıkartmaya hazırlanıyor arkadaşlar. Bu telefon nedir? Huawei Honor sekiz. Bu yeni telefon bir süredir gündemde olan Huawei Honor sekiz tabii ki de arkadaşlar. Peki bu Huawei Honor sekizi biraz tanıyalım. Kullanıcılar merakla bekliyor arkadaşlar bu telefonu. Yayın, e, yayınlanan yeni bir afiş arkadaşlar çok yakında e, resmi olarak e, tanıt-, tanıtılacağını Huawei tarafından söylenmiş arkadaşlar. Huawei Honor sekiz e, hakkında uzunca bir söylenti ve sızıntı bilgileri ve birçok görsel var arkadaşlar. Önceki biliyorsunuz ki videolarımda iPhone ve Samsung'un yeni çıkartacağı telefonlar hakkında neredeyse hiç görsel yoktu. Sadece iPhone'un işte çakmasının görselleri vardı. Sonra işte, e, yine Samsung hakkında sadece tek bir kare çekilmiş bir fotoğraf vardı. Ancak bu Huawei Honor sekiz hakkında bayağı bir görsel var arkadaşlar. Ee, bakın gördüğünüz gibi ince ve metal bir tasarıma sahip olacak olan, e, telefon. E, Honor yedi ve Honor V sekize benzeyecek bir, e, tasarımla geliyor arkadaşlar. Daha önce telefonun lansman tarihi arkadaşlar yirmi beş Haziran olarak söylenmişti ancak cihaz bu tarihte çıkartılamadı arkadaşlar. Tanıtılamadı.
Ee, büyük bir olasılıkla da arkadaşlar bu e, Honor sekiz arkadaşlar on bir Temmuz'da resmi tanıtımı yapılacağı söyleniyor arkadaşlar. Bu tam olarak resmi bir bilgi olmasa da söylenen e, en net bilgi arkadaşlar. on bir Temmuz'da e, gelen sızıntı haberlere göre arkadaşlar biz on bir Temmuz'da bunu tanıtacağız ve piyasaya yavaştan yavaştan sonrasında sürmeye başlayacağız. İlk olarak e, Asya, sonrasında e, Avrupa şeklinde piyasaya sunacaklarını belirtiyorlar. Ve arkadaşlar Huawei e, hakkında benim bugün en garip gördüğüm şey, öğrendiğim şey diyeyim ya da e, Huawei kendi işletim sistemini üretecekmiş arkadaşlar. Yani Android değil. Huawei öncesinde Android e, tabanlı bir telefondu. Tamamen Android'ti. Google Play'i vardı, Google Music'i vardı. Her şey e, Google'ın Android'iydi. Yani Linux tabanlı Android işletim sistemi kullanıyordu. Ve bu firmanın sahibi de Google'dı. Yazılım Android'ti. Ancak arkadaşlar Huawei e, yavaş yavaş arkadaşlar e, Android tabanlı telefonlar <clears throat> e, Android'den sıkıldıklarını belirtiyorlar. Çünkü karşılarında çok büyük bir e, Android sürekli kendini e, büyütemeyen bir hal aldı. iOS'ta kendisini gittikçe daha da bir güvenlik açısından, diğer e, özellikler açısından iOS kendisini sürekli üst e, liglere taşıyan bir e, telefon e, yazılım haline geldi arkadaşlar. Bu yüzden de telefon şirketleri arkadaşlar kendi yazılımlarını üretip piyasaya yeni bir yön vermek istiyorlar. Huawei de kendi işletim sistemini üreteceğini iddia ediyor arkadaşlar. Honor sekiz e, Çinli e, bir sertifika almış arkadaşlar. Ve bu sertifika telefonun yakın zamanda tanıtılacağını gösteriyor arkadaşlar. Doğal olarak bu sertifikada Honor sekizin arkadaşlar e, özelliklerini de ortaya çıkartıyor arkadaşlar. Ve yani gördüğünüz gibi e, bu sertifika sayesinde arkadaşlar bu e, Honor sekizin e, aldığı bu Çinli firma, Çin, Çinli sertifika sayesinde arkadaşlar telefonun e, özelliklerini ortalama olarak bile değil net bir şekilde açıklayabiliyoruz arkadaşlar. E, iyi ki bu sertifikayı almışlar ve ben de iyi ki e, bu sertifikayı almaları sayesinde bu konuşmayı doğru düzgün bir şekilde yapabiliyorum arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, Honor sekizin e, teknik özelliklerine geldiğimizde arkadaşlar, e, Huawei Honor sekiz beş nokta iki inçlik, e, bin seksen p ekran, Kirin dokuz yüz elli işlemci, üç gigabayt veya arkadaşlar dört gigabaytlık bir RAM'e ortalama sahip olacak bir telefon, e, olacak. Yani RAM ve gigabyte'a baktığımızda gayet iyi ve arkadaşlar bin seksen p'lik ekranda gayet günümüzde normal bir, e, ekran arkadaşlar. beş nokta iki inçten standart bir Huawei telefonu diyebiliriz arkadaşlar neredeyse. E, hafızaya baktığımızda arkadaşlar otuz iki gigabayt, e, <clears throat> veya altmış dört gigabayt, e, olması bekleniyor. Ancak arkadaşlar piyasaya bir de bir üst model olarak yüz yirmi dört, e, pardon yüz yirmi sekiz gigabaytlık depolama alanı çıkarmayı düşünüyorlar arkadaşlar. <clears throat> Yani arkadaşlar baktığımızda burada, e, bayağı bir aslında işi iyi götürmüşler arkadaşlar. otuz iki, altmış dört ve yüz yirmi sekiz gigabaytlık depolama alanı günümüzde gayet iyi bana sorarsanız arkadaşlar. Çünkü <clears throat> baktığımızda hala birçok telefon sekiz gigabayt, on iki gigabayt <clears throat> şeklinde üretiyor. Sesim bu arada gitti. Bir izin verir misiniz bana? <clears throat> Teşekkür ederim. İzin vermediniz aslında ama neyse. Ee, bana sorarsanız depolama alanları mükemmel arkadaşlar. Yani yüz yirmi sekiz gigabaytlık bir depolama alanı Honor sekiz için bence mükemmel arkadaşlar. Ee, kameraya gelirsek arkadaşlar, arka kamera on iki megaba-, e, megapiksel, megabyte ne ya? <laughs> Megabyte diyecektim neredeyse. on iki megapiksellik arka kameraya sahip olacak ve ön kamerada, e, sekiz megapiksellik ön kamera olacak arkadaşlar. Baktığımızda bence benim fikrim arkadaşlar, e, hiçbir zaman, e, megapikseller pek önemli olmaz. Mesela işte Sony Xperia serilerinde işte, e, yirmi megapiksellik arka kamera diye geçer. Ancak, e, ne kadar, e, iPhone arka kamerası sekiz megapiksel olmasına rağmen, e, Sony'nin, e, telefonlarından kat kat kaliteli bir, e, çekim, e, ortaya sunar. Çok kaliteli bir piksel, e, gösterir. Yani burada arkadaşlar bu piksel pek önemli değildir. E, bence arkadaşlar Huawei bu telefonu piyasaya sunduktan sonra bir, e, elektronik markete gidip bir telefonun kamerasına bir bakmak lazım bence. Çünkü, e, ne kadar iyidir ne kadar kötüdür megapikselden anlayamayız diye ben düşünüyorum arkadaşlar. Ayrıca arkadaşlar, e, ne kadar az önce Huawei kendi işletim sistemini çıkartmak istiyor desek de arkadaşlar bu hemen olmayacak tabii ki de. Çünkü, e, bildiğiniz gibi bir işletim sistemini yapmak, e, belki yıllar alabilecek bir işlem. Çünkü kolay bir işlem değil işletim sistemi yapabilmek arkadaşlar. Bir sürü E, <clears throat> tasarımcı, e, yazılım mühendisi oturacak, e, işte tasarımcılar çizecekler, yazılım mühendisleri kod yazacaklar. E, bunun yapılması bayağı bir uzun süreceğinden ötürü tabii ki de bu telefonla Huawei Honor sekizde arkadaşlar piyasaya e, şak diye kendi işletim sistemiyle çıkmayacak. Bu yüzden de arkadaşlar Android altı nokta sıfır Marshmallow işlemcisiyle çıkacak arkadaşlar. Benim Huawei'de en çok dikkatimi çeken şeylerden biri Honor sekizde arkadaşlar çift sim kart desteği olması arkadaşlar. Bu e, Honor sekizde çift sim kart desteği olacak. Ben her zaman çift sim kart desteği olan telefonlara özenmişimdir. Çünkü arkadaşlar e, birini iş telefonu, iş numarası olarak kullanabilirsiniz. Diğerini de ailevi, akraba bir arkadaşlar arası kullanacağınız bir sim kart olabilir. Yani bence bu e, Honor sekiz için gayet güzel bir özellik çift sim kart. E, zaten e, çift sim kart özelliğini yani ne iPhone'lar, ne Samsung, ne Sony, e, yani büyük firmalar arkadaşlar üretim yapmıyorlar e, çift sim kart desteği. Ve Honor sekizin de e, burada parlamasını sağlayacak e, özellik ben bana sorarsanız çift sim kart desteği olacaktır. E, ve arkadaşlar U S B Type C, e, portu olacak arkadaşlar. Yani standart bir e, U S B giriş arkadaşlar. Bir de e, çoğu Android telefonda olduğu gibi e, Sony'lerde ve e, bazı e, Samsung'larda olduğu gibi e, N F C olacak. Yani N F C olacak arkadaşlar ve e, parmak izi okuyucu özelliği de bulunacakmış arkadaşlar. <clears throat> İlk olarak iPhone'la başlayan, sonrasında e, Sony şeklinde devam eden bu parmak izi okuyucu özellik bana sorarsanız gayet güzel bir şey. Çünkü e, nasıl olursa olsun insanlar yani bir şekilde bir süre sonra bizim e, şifremizi, pin kodumuzu öğrenebilirler e, yani baktıklarında. Ancak arkadaşlar parmak izimizi, ya parmak benim parmağım olduğu için kimse yani benim parmağımı o e, okuyucuya değdirmediği müddetçe e, telefon açılması hiçbir türlü işlemde yapılamaz. Bu yüzden parmak izi ben okuyucu özelliğini Honor sekizde kutluyorum. Mükemmel bir özellik bana sorarsanız arkadaşlar. Artı baktığımızda iki bin dokuz yüz e, lük bir bataryası e, olacak. E, yani bence iki bin dokuz yüz gayet iyi. E, Sony'lerde üç bin iki yüzdür. E, sonra iPhone'larda iki bin beş yüz, e, iki bin iki yüz ile iki bin dokuz yüz arasıdır.
E, bence batarya kapasitesi, e, içine çektiği enerji gayet e, iyi. Yani bu kadar enerji içine çekebiliyorsa arkadaşlar, benim görüşüm iki bin dokuz yüz e, mahlık bir e, enerji çekebiliyorsa içine, bu şu demek arkadaşlar, bana sorarsanız güçlü bir bataryası olacağından dolayı yaklaşık bir, bir buçuk günlük e, bir süreyle çalışabilecek yani telefon e, gibi geliyor bana yani. E, pil ömrü uzun gibi duruyor arkadaşlar. Ancak bu konuda net bir bilgi yok elimizde. Bu sadece benim düşüncem arkadaşlar. <clears throat> E, telefon içinde <sighs> artık konuşamıyorum arkadaşlar, yanlış söyledim. Telefon için yayınlanan e, davetiyeye göre arkadaşlar, yani e, firma elemanlarına, dostlarına yolladığı bir davetiye var arkadaşlar. Bu davetiyeyi işte dediğim gibi <laughs> e, elemanlarına, işte tasarımcısına, e, endüstriyel tasarımcısına, görsel tasarımcısına, e, işte grafik tasarımcısına, e, bilgisayar mühendisine, işte endüstri mühendisine, yazılım mühendisine, bilmem necisine, müdürüne, patronuna, dostuna yolladığı davetiyeye göre de resmi tanıtım arkadaşlar, ben diyor on bir Temmuz'da yapacağım diyor. Haziran'da lansmanı yapacaktık diyor ama diyor yapamadığımızdan ötürü on bir Temmuz'da davetiyeleri yolluyoruz. on bir Temmuz'da resmi olarak tanıtımı yapacağız diyorlar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu bence gayet güzel bir e, telefon. Telefon özellikleri de <clears throat> gayet iyi gibi duruyor arkadaşlar. Ee, birkaç soru işareti var arkadaşlar. O soru işaretleri de e, on bir Temmuz tarihinde arkadaşlar e, resmi tanıtımdan sonra tamamen bir netliğe kavuşacağını ben düşünüyorum. Evet arkadaşlar, bugünlük benden de bu kadar olsun arkadaşlar. Çok fazla <laughs> konuştum, çok seri konuştum hızlı anlatabilmek için. Ee, yani hızlı anlatabilmek için demeyeyim de sizlere. <clears throat> Yani bakın boğazım bile acıyor yani şu an. Ee, çünkü hem yorumlayıp hem düşünüp hem anlatıp işte hem videoyu kaydedip hem e, konuşup hem ses kaydedicisi açık vesaire. Ben de ufak e, zorluklar yaşıyorum burada sonuçta arkadaşlar. Ondan arkadaşlar <laughs> e, artık ben her zaman olduğu gibi ka- e, kapanış konuşmamı yapayım. E, bugünkü bu videomun sonuna kadar izlediğiniz için arkadaşlar çok teşekkür ederim. Lütfen abone olun, lütfen beğenin. Ee, diğer tanıtım videolarımı ve oyun videolarımı da izleyip bana destek olursanız çok sevinirim. Ee, diğer videolarımda da arkadaşlar belki bir iki şey size katabilecek videolar vardır, bir düşünce vardır, fikir vardır. Lütfen izleyin arkadaşlar. Bir de beğenmeyi unutmayın. Abone olursanız bir de arkadaşlar sizden iyisi, sizden güzeli yoktur diye düşünüyorum. Ee, Neyse, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Utku kaçar, kızlar kovalar. Haydi görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.